İyi akşamlar. Burası Amerika'nın Sesi Washington. Ben Barış Ornarlı. Sayın izleyiciler, Usame Bin Ladin'in öldürülmesi Müslüman dünyasında büyük ölçüde sessizlikle karşılandı. Bazı aşırı dinciler Bin Ladin'in Amerikan komandoları tarafından Pakistan sınırları içinde öldürülmesine tepki gösterirken birçokları El-Kaide'yi ve şiddeti geride bırakmak istiyor.
Endonezya'da faaliyet gösteren radikal grup İslam Savunucuları Cephesi, Usame Bin Ladin için toplu dua düzenledi. Ancak bu durum Endonezya'da yaygın bir durum değil. Dünyanın en büyük nüfuslu Müslüman ülkesinde iki bin iki yılında El-Kaide'ye bağlı Cemiyet-i İslam adlı örgüt bir saldırı düzenlemiş ve iki yüz kişi ölmüştü. Jakarta'daki Kelapa Camii'nde halk Amerika'nın operasyonunu kutladı.
Cukup baik untuk
Dünya için çok iyi oldu çünkü Bin Ladin bir teröristti.
Jadi uh, memang uh, begitu
Bin Ladin'in öldürüldüğünü duyduğumda çok sevindim. Endonezya'yı etkileyen teröristlerin sayısı azalmış oldu.
Bin Ladin Pakistan'da Amerikan komandoları tarafından düzenlenen saldırıda öldürüldü. Kahire'de operasyona karışık tepkiler vardı.
Çok sevinmedim ama umarım bu herkes için iyi olur.
Bir Kahireli El-Kaide liderinin öldürüldükten sonra denize atılmasının İslam'la bağdaşmadığını ve bunun Amerika'nın imajına zarar verdiğini söylüyor. Ancak en büyük tepki Amerikalıların Bin Laden'in ölümünü kutlamasına gösterildi. Şeyh Asım Abdülmecit, Cemiyet-i İslamiye adlı grubun önde gelen üyelerinden.
Birden fazla kişinin ölümüyle sonuçlanan operasyonun Amerikalılar tarafından böyle kutlanması Arap ve İslam dünyasında şok etkisi yaptı.
Mısır'daki Müslüman kardeşler Amerikan askerlerinin Irak ve Afganistan'dan çekilme zamanının geldiğini söylüyor. Ancak Bin Laden için yas tutulmuyor. Michelle Dunn, Carnegie Endowment Vakfı Orta Doğu uzmanlarından.
I think that most people in the Arab world don't find bin Laden or Al-Qaeda very relevant to them anymore.
Arap dünyasında birçok kişi Bin Laden ya da El-Kaide'yi kendilerinden saymıyor.
Dunn, Arap dünyasındaki ayaklanmaların değişimin başka yollardan mümkün olabileceğini kanıtladığını söylüyor.
The kind of model of violent change that Al-Qaeda represented and the idea that leaders had to be overthrown either in religiously motivated uh, revolutions or through assassination,
El-Kaide'nin temsil ettiği şiddet içeren değişim, liderlerin dini devrimlerle devrilmesi ya da suikaste kurban gitmeleri artık zamana uygun sayılmıyor.
Dunn, Bin Laden'in ölümünden önce Arap halkının sempatisini kaybettiğini ve ölümüne üzülenlerin sayısının az olduğunu söylüyor.
through violent.
Selin Süer Ünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bin Laden'in öldürüldüğünü kabul eden El-Kaide, Amerika ve müttefiklerine saldırı düzenleme tehdidinde bulundu. Üst düzey Amerikalı güvenlik yetkilileri olası terör saldırılarına karşı alarma geçildiğini açıkladı. İç Güvenlik Bakanlığı terör alarmı duyurusunda bulunmasa da El-Kaide'ye bağlı terör örgütlerinin karşı saldırılarına hazırlıklı olmak amacıyla güvenlik önlemleri arttırıldı.
Amerika'nın dört bir yanındaki güvenlik birimleri Bin Laden'in ölümünden sonra karşı saldırılara hazırlıklı olmak amacıyla hükümet binaları, havaalanları ve tren istasyonlarında devriye gezen polis sayısını arttırdı. Philip Mudd eski bir C I A ajanı ve F B I terörle mücadele uzmanı.
You're not gonna have nineteen hijackers taking down aircraft, hijackers taking down aircraft, but kids trying to find A K forty-sevens or buy, uh, handguns or buy hand grenades on the streets and go do something at a commercial facility like a mall or a seven eleven.
Philip Mudd, on dokuz terörist birden yolcu uçaklarını kaçırmaya çalışmayacak belki ama Kalaşnikov tüfek, tabanca ve el bombası satın almak isteyen alışveriş merkezleri ya da mağazalara saldırı düzenlemeyi düşünen gençler olabilir diye konuşuyor. on bir Eylül iki bin bir saldırılarından bu yana Amerika'da otuz sekiz ayrı terör planı ortaya çıkarıldı. Amerikalı yetkililer Bin Laden'in Pakistan'daki karargahından alınan belgelerde El-Kaide'nin bu yıl on bir Eylül'de Amerika'da trenlere saldırı düzenleme planlarına rastlandığını söylüyor. El-Kaide'ye bağlı örgütlerin Avrupa'da demiryollarına yönelik saldırılarda parmağı olduğu ortaya çıkmıştı. Bir yıl önce Pakistan doğumlu Amerikan vatandaşı Faisal Shahzad, New York'taki Times Meydanı'nda bomba yüklü bir aracı havaya uçurmaya kalkıştı. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Amerika'da yaşayan Afgan Necibullah Zazi ise iki bin dokuzda New York metrosuna bombalı saldırı girişiminde bulunmuştu. Washington'daki Heritage Vakfı'ndan ulusal güvenlik uzmanı James Carafano, güvenlik yetkililerinin El-Kaide ile ilişkisi olan örgütleri yakın takip altına aldığını söylüyor.
The U S has always been concerned about Al-Shabaab.
Carafano, Amerika, Somali'deki El-Şabab örgütünün faaliyetlerinden oldukça kaygılı.
It's a group based in Somalia. They have links to the Somali community in the United States. They're a declared enemy of the United States and a supporter of Al-Qaeda.
Bu örgütün Amerika'daki Somalilerle bağlantıları var.
We've also been very concerned about L E T, Lashkar-e-Taiba, which is a group in the United States and a supporter of Al-Qaeda.
El-Kaide destekçisi olan bu örgüt Amerika'nın düşmanı kabul ediliyor. Pakistan'daki Laşkar-ı Taiba adlı örgüt de bizi çok kaygılandırıyor.
We've also been very concerned about L E T, Lashkar-e-Taiba, which is a group based in Pakistan, which launched the, the horrifying attacks in Mumbai.
Bu örgüt Hindistan'ın Mumbai kentinde iki bin sekiz yılında girişilen terör saldırılarının sorumlusuydu şeklinde konuşuyor. Terörle mücadele uzmanları merkezi Yemen'de bulunan El-Kaide grubunun bir saldırı düzenleyebileceği görüşünde. Örgütün iki bin dokuzda Noel günü Amerika'ya gelen bir yolcu uçağına saldırı ve geçen Kasım ayında Amerikan kargo uçaklarına bomba yerleştirme girişiminde parmağı olan Amerikan vatandaşı Enver El-Avlaki ile bağlantısı bulunuyor. Kongrenin yayın organı Congressional Quarterly'de istihbarat ve iç güvenlik yazıları yazan Tim Starks, Bin Laden yandaşlarının havaalanları ve tren istasyonlarını hedef alabileceğini söylüyor.
They definitely have a have a tendency to go back to the targets that they know.
Tim Starks, El-Kaide ve diğer örgütler bildikleri hedefleri seçme eğilimi gösteriyor.
Those are targets that um, are easy to plot against.
Bu hedeflere yönelik saldırı düzenlemek daha kolay, diyor.
You don't have to have a lot of sophisticated.
Uzmanlar Amerika'nın terör saldırılarına maruz kalabileceğini, ancak ülkeyi bu saldırılardan korumanın en iyi yolunun güvenlik önlemlerini sürekli sıkılaştırmak değil, teröristler saldırıya geçmeden önce istihbarat elde etmek olduğunu söylüyor. Seda Çoban, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sayın izleyiciler, Amerika dünyanın en borçlu ülkelerinden biri. Amerika'nın borçlarını diğer ülkeler finanse ediyor. Ancak uzmanlar Amerika'nın bir gün borçlarını ödeyemez duruma gelebileceğinden kaygı duyuyor. Bu konuda önemli bir eşik aşıldı. Pazartesi günü Amerika yasal borç sınırına pazartesi günü ulaştı.
Amerika yıllardır kazandığından daha fazlasını harcıyor. Bu yüzden de ülkenin borcu on dört trilyon doları aştı.
The debt ceiling is critical because if we're not authorized to borrow and yet we're spending money, then we won't.
Kongreden tavanı yükseltecek yetki çıkmazsa harcayacak paramız kalmaz. Bu durumda bazı harcamaları kesmek zorunda kalırız.
Amerika'ya borç verenlerin başında Çin, Japonya, İngiltere, Suudi Arabistan ve Almanya gibi ülkeler var.
If all of a sudden we default, uh, people will get very, very worried what is the value of the dollar.
Birdenbire borçları ödeyemeyecek duruma düşersek doların değeri üzerinde ciddi şüpheler oluşur. Dolar değer kaybedebilir. Bu durumda ithal ettiğimiz her mal çok daha pahalı olur.
Import that comes into this country will become much more expensive.
Amerika dışına çıkanlar çok daha fazla para harcayabilir.
Uh, travelers that are going overseas will realize they have to pay.
Hisse senedi piyasaları tedirginlik yaşar.
Arjantin iki bin bir yılında borcunu ödeyemez hale geldi. Bunun sonucunda parasının değeri düştü, yatırımcılar ülke dışına çıktı, işsizlik arttı. Hatta bu durumdan Arjantin'in ticari ortakları Meksika ve Brezilya'da olumsuz etkilendi. Arjantin büyük bir prestij kaybına uğradı.
All of a sudden, the value of the currency drops. People get afraid. They don't go invest in there.
Paranın değeri düşünce herkes korktu ve kimse Arjantin'e yatırım yapmak istemedi.
A number of people start to send their money out because foreigners refuse to come and make investments.
Herkes parasını dışarıya çıkarmaya başladı. Yabancı yatırımcılar çekildiği için Arjantin ekonomisi gerçekten sıkıntılı günler geçirdi.
And it really does have a substantial negative impact on economic.
Fariborz Haydar aynı durumun Amerika'nın başına gelmeyeceği görüşünde.
The most important one is that we've borrowed in dollars
Bizim borcumuz dolar üzerinden ve doları da biz basıyoruz.
and we can print dollars. So therefore, foreigners know that they can get their dollars, but that will be higher inflation.
Yabancılar yüksek enflasyonlu bir ortamda da olsa dolarlarını geri alacaklarını biliyorlar. Dolar tüm dünyada rezerv para birimi olduğu için Amerika'ya belli bir esneklik veriyor.
So being a reserve currency, and that's what it's called, being a reserve currency, gives us a great deal of flexibility and that we don't have to earn the foreign currency to pay it.
Çünkü borçlarımızı ödemek için yabancı bir para birimi kazanmamız gerekmiyor. Dolar basmak yeterli.
We can actually print it.
Heritage Vakfı'ndan J D Foster, Kongrenin kararı ne olursa olsun Amerika borçlarını ödeyecektir diyor.
We have plenty of revenues coming into the Treasury.
Hazineye giren gelirler devam ediyor.
We don't have to issue debt to bring tax revenue coming in.
Vergi gelirleri hazineye akıyor. Bu parayla da borç faizleri ve bakiye borçlar ödenebilir.
Obviously, tax revenue continues to come in. So they'll continue to make payments on interest on the debt and roll over the debt.
Bunun için yeni tahvil çıkarmaya gerek yok.
Fariborz Haydar da Kongrenin Amerika'nın borçlarını ödeyemez duruma düştüğü izlenimi yaratmaması, borçlanma tavanını yükseltmesi gerektiğini söylüyor.
Even the, the talk about it uh, could increase it by five percent, by up to five percent or six percent.
Bu tür tartışmalar bile borç faizlerini yüzde beşe altıya yükseltebilir. Eğer böyle bir şey olursa borcun yüzde biri bile yüz kırk milyar dolara çıkar.
And if such an increase occurs, every one percent on the debt is about a hundred forty billion dollars.
Özetle borç tavanının yükseltilmeme ihtimali bile ekonomiye büyük darbe vurur.
Uzmanlar borçlanma tavanının mutlaka yükseltileceğini düşünüyor. J D Foster bu konuda şunları söylüyor.
Well, it
Amerika sorumluluk sahibi bir ülke ve uluslararası finans sisteminin bel kemiği. Arjantin ise eksen durumunda. Çünkü küresel finans sisteminde ağırlığı en düşük düzeydeydi.
Ancak gelecekte Amerika uluslararası piyasalardan yeni borç toplamakta zorlanabilir.
Henüz bu aşamaya gelmedik. Faiz oranlarının düşük olması da hala güven olduğunu gösteriyor. Eğer gerçekten ekonomi rayından çıkarsa piyasa bize bunu yüksek faiz oranları talep ederek çok net bir şekilde gösterir. Yunanistan, İrlanda ve Portekiz örneklerinde bunu gördük.
J D Foster, finans piyasaları ciddi güven kaybına uğrayana kadar Amerika en ucuz şekilde borçlanmaya devam edecektir diyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sayın izleyiciler, Amerika'da iş piyasası toparlanmaya başladığı yolunda sinyaller veriyor ancak iş arayan çok sayıda genç için ekonomik düzelme hala çok yavaş ilerliyor. Amerika'da işsizlik oranı son iki yılın en düşük seviyesine gerilese de yeni bir araştırma on altı yirmi dört yaş arası gençlerin iş bulma şansının çok düşük olduğunu gösteriyor.
Amerika'da gençliği belirsiz bir gelecek bekliyor. Ekonomi yavaş da olsa düzelmekle birlikte Ekonomi Politikaları Enstitüsü'nden iktisatçı Heidi Shierholz gençlerin henüz bundan yararlanamadığını söylüyor.
Son yetmiş yıldır gençlerin durumu hiç bu kadar kötü olmamıştı. Büyük buhrandan bu yana işsizlik oranının bu kadar yükseldiğini görmedik.
Shierholz'a göre gençler arasındaki işsizlik oranı ulusal ortalamanın iki katı ve iki bin on bir mezunlarının daha rekabetçi olması gerekecek.
Üniversiteden bu yıl mezun olacaklar, geçen yılın hatta bir önceki yılın mezunlarıyla da rekabet etmek zorunda kalacak. İşsizlik oranı birkaç yıl önce de çok yüksekti. O nedenle gençlerin işe girmek için çok daha fazla rekabetçi olması gerekiyor.
George Washington Üniversitesi'nden hukuk öğrencisi Elliot Raven meslek seçiminden memnun olduğunu ancak birçok öğrenci gibi kaygılandığını söylüyor.
Ben iyimserim. Ekonominin düzelmesi için çaba harcanıyor. Ancak birçok öğrencinin cesareti kırılmış durumda. Ben de aynı duygular içindeyim.
Kimya öğrencisi Dan Foreman başlangıç seviyesindeki az sayıda iş için daha deneyimli adaylarla rekabet etmek yerine ekonomi düzelinceye kadar beklemeyi tercih ediyor.
İş piyasasının durumu çok parlak değil. Ben de doktora yapıp pazarlaması daha kolay bir diploma almak istiyorum.
Ancak devir değişti. George Washington Üniversitesi İşletme Bölümünden Profesör Ayman Tarabishi, üniversite derecesinin artık pazarlanabilir beceriler kadar önemli olmadığını söylüyor.
Sadece şu ya da bu okuldan mezun olduğunuz, ortalamanız artık eskisi gibi önemli değil. İşverenler artık şu anda ne gibi becerileriniz olduğuna bakıyor. Nasıl bir etki yaratabilirsiniz? Bilgi seviyeniz nedir? Bunlar önemli.
Gazetecilik öğrencisi Nicole Main gelecek yıl mezun olacak. Main'e göre öğrenciler amaçlarından vazgeçmemeli ama aynı zamanda esnek de olmalı.
İsteklerimin dışında bir iş teklifi gelse de kabul ederim. Böyle bir işten mümkün olabildiğince yararlanmaya bakarım. Çünkü beklenmedik işleri öğrenmek yararlı olabilir.
Hükümet, aileler, işverenler, gençler, kısacası herkes için bunun bir alarm zili olduğunu düşünüyorum. Artık işler eskisi gibi değil. Her şey değişiyor. Oyuna yeni kurallar ekleniyor. Gençlerin bunları çok kısa sürede öğrenmesi gerekli.
Ekonomi Politikaları Enstitüsü'ne göre en kötüsü genç çalışanların güvenecekleri bir tasarrufları olmaması. Shearholz yeni mezun olan ve iş bulamayan gençlerin çoğunun işsizlik sigortası da alamayacağını söylüyor.
Başka hiçbir güvencesi olmayan gençler için iş piyasası adeta ayaklarının altından kayıp gidiyor. Bu gençler ailelerinden ve arkadaşlarından yardım almak zorunda kalıyor. Ama yardım aldıkları kişiler de zaten ekonomik sıkıntı çekiyor.
Shearholz istihdamın büyümesiyle ilgili son altı aylık rakamların normal nüfus büyümesine ayak uydurduğunu, bunun da iyi bir haber olduğunu söylüyor. Uzmanın en büyük kaygısı Amerika'nın giderek artan dış borcunu azaltmak için istihdamdan vazgeçmeyi göze alacak siyasi ortamın uzun sürmesi. Seda Çoban, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımızın sonuna yaklaştık ama ayrılmadan önce Washington'dan son bir not. Amerikan yönetimi Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ve altı üst düzey yetkiliye yaptırım uygulanması kararı aldı. Esad'ın mal varlığını donduran Amerikalı yetkililer Şam hükümetinin derhal şiddet olaylarına son vermesi, halkın taleplerine karşılık vermesi ve demokratik reformlara başlaması çağrısında bulundu. Evet, Washington'dan bugünlük de bu kadar. Amerika'nın Sesi'nin bu ve diğer programlarını internette amerikanın sesi nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Yarın yirmi bir kırk beşte görüşmek üzere. Washington'dan iyi akşamlar.